Abi yediremiyorum. Yediremiyorum.
Özüm yeyirəm. İnsanlar ne anlayır bilirsən? Zannedirlər ki mən heç bir şey yemirəm.
Evet.
Sen böyle yapıyorsun ya.
Evet.
Ne evet he ne evet. Evlilik mi teklif edeceğim? İnsanlar zannedir ki bu Furki böyle yapır ya. Tamam, beni düşündüğü için yapır zaten. Bunda hemfikiriz. Çok düşünür beni sağ olsun. Ama insanlar zannedir ki ben hiçbir şey yemirəm. Açlıq grevinə girmişəm zannedirlər.
E doğru zannediyorlar.
Açlıq grevinə mi girmişəm? Mən ömür...
Konuşma, al bunları. Al. Ha, şimdi konuş. Ne oldu?
Değil açlıq grevinə mi girmişəm? Mən onsuz da ömür boyu beləyəm da. İlk dəfə belə olmamışam ki, belə olmuşam ömür boyu. Uşaqlıqdan mən belə olmuşam.
İşte ömür boyu ben yoktum diye öyle olmuş. Artık bu saatten sonra ben varım. Kabusun. Yiyeceksin.
Estağfurullah, sən benim olsan olsan cənnetim olarsan. Nasıl yapıştırdım iltifata?
Direkt susturdu beni. Tabii salladığını bildiğim için.
Burada.
<laughs>
<laughs> Sallamadım. Vallahi.
Sen ne ben ettin.
<laughs>
Ankara Sincan'a da selamlar olsun.
Pekmezi böyle gözüp dikseydim hoşuna mı giderdi?
Çok.
Niye ki?
Çünkü kanın yok, kanının olmasında yardımcı olacak o. Pekmez kıpkırmızı ya, üzümden yapılmış.
Tamam, indi.
Niye? Ben niye sana zorla yediriyorum pekmezi? Bak evin içinde kalorifer altmış derece, ben terliyorum, Nia'nın eli buz gibi. Ulan ben zorla yedirmeyeyim de ne yapayım kardeşim? Ya ben kocayım, kocam. Yani ben şey de yapabilirim aman içmiyorsa içmesin. Ama yani eşimsin niye? Mecbur seni düşüneceğim. Yemelisin.
Ama ben çocuk değilim. Ben yiyorum zaten.
Ulan çocuk değilsen git o pekmezi al ye o zaman.
Herkes zannediyor ki ben hiçbir şey yemiyorum.
Yemiyorsun.
Nasıl yemem?
Bir dakika bir şey söyleyeceğim, dürüst ol. Bu yaşa kadar pekmez yedin mi?
Hayır.
E demek ki herkes doğru zannediyor.
Hayır, pekmez her şeyde yemek değil ki.
Ya sen yemek yiyorsun ben.
Bir insan her şeyin tadını tatmak zorunda mı?
Evet.
Mesela bir şeyi koklarsın hoşuna gelmez ve bir daha onu asla denemezsin. Pekmez benim için öyleydi. Kokusunu hoşlanmamışam, denememişəm, yememişəm.
Yeməmişəm, nə qədər xeyirli olsa da. iyirmi doqquz yaşıma qədər hamı mənə deyib ki, xəstə olanda bal ye, bal ye, bal ye.
Niye?
Mən bal yeməmişəm.
Şimdi ben sana bak.
İyrənirəm.
İnsan açsa şunu yiyebilirim, bunu yiyebilirim diyebilir. Sen şu an aç olduğun için pekmezi yiyemiyorsun. İhtiyacın olduğu için pekmez yiyorsun. Çünkü niye ihtiyacın var? Sen kansızsın, sıcak ortamda bile üşüyorsun.
O zaman ilaç.
Üşümemek için, üşümemek için pekmez ye ki kanın olsun, artık üşümezsin ki.
O zaman ilaç içeyim. Ben zaten D vitamini içebilirim. O iyi gelir.
Ya doktor benim ben.
Nasıl sen doktorsun? Hani doktorsun sen? Hani?
Kaymak da olsun hani dedim ha kaymak da gönder.
Hmm, gönder.
Sana zahmet onu doldur da.
Maşallah sen.
Kuru üzüm yesin. Ya yemiyor kardeşim, en son vallahi billahi oturup bir köşede ağlayacağım.
Kuru elə demə, yalvarıram da. Vallahi ben çok üzülürüm ay Furki.
En son oturup ağlayacağım. Biri gelecek yanıma, kardeş ne oldu niye ağlıyorsun diyecek. Eşim hiçbir şey yemiyor diyeceğim.
Furki vallahi elə demə. Vallahi yemin ederim çok üzülürüm ha.
E vallahi öyle olmamı görmek istemiyorsan ye.
Ne olur bu konuyu kapatalım. Bir daha hiç yemek konusunu açmayalım. Kuru nereye gitsek herkes benim yemeğimden konuşur. Çok çok kötü olur ha. Herkes deyir bu kız yemek yemir, bu kız yemek yemir. Artık milletin diline bu kız yemek yemir. Herkes beni yedirmeye çalışır.
İyi yaparlar.
Hayır da.
Uçma! Uçma diyorum sana. Sen önüne bak. Önüne bak. Aferin. Ya yeter ya. Benim burada sözüm geçmeyecekse ben burada kazma sapı mıyım? Ulan. Çabuk hepsinden birer tane al ye. Hadi. Hadi.
Onu verme, onu verme, ölümü gör.
Oğlum. Bak Nia.
Tamam, tamam.
Bir de o kelimeyi kullanma.
Tam tam tam. Özür dilerim, tam. Tam vallahi bilerek demedim.
O ne biçim yemin?
Tam vallahi dizilerden duymuşam.
Ver o telefonu. Artık sana telefon da yok.
Vallahi Türk dizilerinden duymuşam.
Bu ara Türk diz...
Bizde öyle söz yoktu.
Ya RTÜK getiriyorum o lafa olan. RTÜK getiriyorum. RTÜK biliyor musun ne?
Yok.
RTÜK demek Türkiye'de bir RTÜK diye bir uygulama var. Örneğin bir diziye yasak koyuyor. Onu yapmayacağım diyorsa yapmayacağım.
Sen oldu.
Sen öl.
Seni takipçilerinle beş dakika baş başa bırakıyorum. Ve kendimi sigara içtirmeye gidiyorum. Çünkü niye? Çünkü eğer sen yemek yemezsen ben de sigara içerim her gün.
Nə əlaqəsi var?
Tabii ki bu işler böyle, niye?
Nə əlaqəsi var? Ondan onu niyə qatışdırırsan ki?
Öyle öyle.